Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün Euro Truck ikide ilk kez video çekeceğiz. Ee, kısa bir yol olacak. Bu yüzden e, kısa bir yoldan sonra e, kas kasamızı bıraktıktan sonra e, bir şey yapacağız. Bir bilgiler vereceğim size birkaç, birkaç adet. O yüzden tırı daha hızlı sürebileceksiniz ve freniniz, yani duramıyorsanız daha iyi yapabilirsiniz. O yüzden e, izleyelim ve size anlatacağım şeyleri öğrenince daha iyi, daha zevkli bir oyun çıkarabileceksiniz. Evet. Evet, şöyle. Sekiz. Aynen. Evet. Koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, size göstereceğim bilgilerle ilk başta seçeneklere giriyoruz ve buradan oynayışa girdikten sonra e, dorse dengesini boş verin, fren gücünü yükseltebilirsiniz çünkü freniniz e, freniniz şey olmayabilir, yani iyi tutmayabilir. Bu, bu freni yükselttikten sonra daha iyi tutar. Sınırlayıcı oyunu ilk aldığımızda açık oluyor genelde. doksandan daha fazla yapamıyorsanız istediğiniz tır alsanız da sınırlayıcıyı kapatın ve daha hızlı gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.